80, 78 yaşında. Davulda 53 senelik davul zanaat.
Soyadın ne Kaplan Usta?
Soyadım da Kökan.
Kokan.
Kökan.
Kaç senedir?
Anam da dedi, beş kızdan gelme anam da, analı.
He, he.
Kaç senedir bu köyde davul zurna çalıyorsun?
Bu sene de 53 sene diyorum ya.
53 sene. 53 sene.
Davul 53 yaşındayken o da aynı.
Burada başlamış, burada bitirecek herhalde.
Bir halaya çekerdi bu, biliyor musun? Hep biliyorsun.
O değerli şey yapıyor.
Yok, o zamanındaydı. Şimdi ben eski davul vurduğum gibi şimdi vurabiliyor muyum?
Yok. Vuramıyor. Vuramıyor tabii.
Geçiyor, her şeyin bir zamanı var.
İlla ki her
Nerede o kanı?
Çalıyorlar, çalıyorlar, ikisi de çalıyorlar.
O şey yok mu?
Biz malımızı hep davulla güderdik. Biz evde Deriyi de gittik çaldık bir yerden.
Mustafa. Deriyi çalıyorlar, kasnağı bir yerden getiriyorlar, şey yapıyorlar.
He, oradan çaldık.
Ne söylediğin Kaplan Usta bir halaya çektiriyor
O nasıl laf ya? Sen Allah gecinden Aman acele yok.
Öyle diyeceğim değil mi? Ben sana diyorum, sen de bana diyeceksin.
Diyeceğim, benim borcum, boynumun borcu olsun da yalnız sakın ha, Allah gecinden versin.
Allah, onu Allah.
Ya, inşallah bir şey olmaz.
Sabaha çıkacağımıza
Hoş geldi, sefa geldi. Ha, ben kaplan gibi korkmam ölümden. Ne zaman gelirse gelsin, hoş geldi, sefa geldi.
Kapımız açık diyorsun.
Şenlendireceğim. Şey, ya, zamanında yapaydın şenlendirdin.
Yapamıyorsun ya.
Yapmadın işte, yapmadın ya. Bunlar niye yaptı ya?
Allah Allah.